Tekno Eğitim kanalından herkese merhaba. Bu videoda bilgisayarınızdaki gizli klasörleri nasıl görebileceğinizi, nasıl açığa çıkarabileceğinizi göstereceğim. Bunun farklı yöntemleri var. Bu videoda ikisinden bahsedeceğim sizlere. Şimdi isterseniz ilk yöntemle başlayalım. İlk yöntemimizde öncelikle bu bilgisayara giriş yapmamız gerekiyor. Bir girelim. Girdikten sonra yukarı kısımda görünüm diye bir seçenek olacak. Ona tıklayın. Daha sonra sağ tarafta gizli öğeler diye bir kutucuk bulunuyor. Bu kutucuğu işaretledikten sonra bilgisayarınızdaki bütün gizli klasörler açığa çıkacaktır. Örneğin mesela C diskinde bir tane gizli klasör vardı. Program Data diye gizli bir klasör var ve sol tarafındaki klasör simgesi biraz soluk görünüyor gördüğünüz gibi. Bu görünüm sekmesinden bu işareti tekrardan kaldırırsak oradaki klasör gidecektir. Ama tabii ben bu görünüm seçeneğinde gizli öğeleri açık tutmayı tercih ediyorum. Bu şekilde gizli klasörleri de görebiliyorum. Şimdi işareti tekrardan kaldıralım ve ikinci yönteme geçelim. İkinci yöntemimiz biraz daha uzun ama yine çok kolay bir yöntem. Öncelikle denetim masasına girmemiz gerekiyor. Arama kısmına denetim masası yazalım. Denetim masasına girdikten sonra burada görünüm ve kişiselleştirme diye bir seçenek var. Buna tıklayın. Tıkladıktan sonra burada dosya gezgini seçenekleri diye bir seçenek daha var. Ona da tıklayın. Şimdi burada açılan sayfada yine görünüme tıklamamız gerekiyor. Sonra aşağıda bazı kutucuklar var. Şu alt kısımda bulunan üstteki yuvarlak kutucuğa tıklamamız gerekiyor. Buna tıklarsanız ve daha sonra uygula derseniz yine o gizli klasörleri görebileceksiniz. Bakalım test edelim. Yine gelmiş mi bir bakalım. C diskine giriyoruz ve yine program datayı, gizli klasörü buradan görebiliyoruz. Bu şekilde işte hangi yöntem kolayınıza geliyorsa o yöntemi kullanarak gizli klasörleri kendi bilgisayarınızda görebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.